And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on.
Herkese yeni bir video ile yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Eğer beni hiç tanımıyorsanız ismim Ceyda Nur. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi beşinci sınıf öğrencisiyim. Yani stajyer doktorum. Şu anda da psikiyatri stajındayım. Bugün okulumuz yok. Boş gün ve hafta sonundayız. Ve bol bol ders çalışacağım. Bir video çekmek istedim. Aslında daha önce başlatabilirdim çünkü yemekhaneden geliyorum. Sabahleyin yemekhaneye giderken yanımda tabletimi falan götürmedim. Bakın burada şarja falan taktım. Çünkü hani ondan da çalışacağım. Öyle olunca dedim ki hani telefonumu da şarja takayım. Hani video falan da çekerim. Telefonumu ve tabletimi odada bırakıp yemekhaneye gittim. Yemek yedik geldik. Şimdi de e, tabletimi, telefonumu, kitaplarımı alıp birlikte Millet Kütüphanesi'ne gideceğiz. Biliyorsunuz ki orası güzel bir yer. Yani orada ders çalışmak falan güzel oluyor ve biz bugün tamamen orada geçirmek istiyoruz. Öğle yemeğini yedik. Akşam altıya kadar ders çalışıp altı yedide mi falan çorba saati falan oluyor. Orada çorba falan içeceğiz. Sonrasında da e, çalıştık. Zaten bayağı da çalışmış olacağız o saate kadar. Sonra da Armada var orada Söğütözü'nde yakın. Oraya yürüyerek gideceğiz. Yürüyüş yapmış olacağız böylece. Sonra da Söğütözü'nde Armada'da e, güzel bir yemek yiyip orada kestane falan var. Çok güzel oluyor gerçekten. Oradan kestane falan yiyeceğiz. Yani güzel bir gün olacak diye düşünüyorum. Bir de bol çalışmalı olacak. Ben sizlere yine çekim yapacağım. Tripodumu falan da götüreceğim. Bu sefer güzel çekim yapmayı düşünüyorum. O zaman şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Ben sizlere çantamda neler koyduğumu falan da Millet Kütüphanesi'nde gösteririm. Acele etmem lazım. Hazırlanıp çıkıyorum. Arkadaşlar hazırlandım. Şu şekilde giyindim. Eşyalarımı poşete koydum çünkü çantam aşağıda. Ç S'de. Hemen gidiyoruz. Neden bu kadar kalın giyindim derseniz de gece geç saatte döneceğimiz için hava çok soğuk oluyor. O yüzden. Hadi gidelim. Ve bakın bomboş kampüs arkadaşlar. Ve kar da var tabii. Ama bugün son zamanların en sıcak havası diyebiliriz. Çok sıcak, yani son zamanların en sıcak günü dediğimizde eksi bir derece. <laughs> Bakın Ankara Tıp şu karşıda. Şurası da bizimkisi. <laughs> Hadi gidelim. Kayıyordum neredeyse. <laughs> Arkadaşlar biraz önce BİM'e gittik, bir şey aldık. Şimdi de Arabika'dan kahve alacağız. Sonra da geçeceğiz. Otobüse gidiyoruz. üç yüz otuz dokuz numara. Ve burada çok tatlı köpekler var. Hadi gelin. <laughs> Çirkiniz diyor. Aynen.
Ve bu benimki. Küçük aldık. Önerim de flat white. <laughs> Çok komik gözüküyor. <laughs>
Ne?
Ve bura bizim yerimiz. <laughs> Tüm mekanı gören insanlardan uzak. Neyse. Hangisi arkadaşlar sizce? Şurası mı yoksa burası mı?
Tabii ki orası.
Tabii ki de burası. Yazın yorumlara. Onu hiçbir şey beğendiremezsiniz arkadaşlar. Ben istediğim yere oturduk. <laughs> Ya burası da kötü çıkıyor ama yani. Bu ne dediğini bilmiyor ya. <laughs> Ay ben de şaşırdım ya.
Bence kimin karıştırdığı ortada ama.
Biraz öyle olmuş gibi. Ya burada tam böyle kötü bir, bir yani gölge var ki rahatsız oldum ya. Senin dediğin yere otursak daha iyi olacakmış.
Orası çok
Azıcık oturduğumuz yerde prizler çalışmadığı için <laughs> mecburen buraya oturmak zorunda kaldık çünkü tabletimi şarj etmem gerekiyordu. Yine buraya geldik. Burada ışık daha güzelmiş bu arada.
En derin yeri değil mi?
Haklıymışsın evet. <laughs> yüz otuz dokuz numaralı otobüse biniyoruz. Yani bu nasıl kötü bir cam diyebilirsiniz. Evet biraz öyle. Burası Armada. Akşam burada yemek yiyeceğiz. Buraya geleceğiz arkadaşlar. Şurada benim bir tane fotom vardı Instagram'da. Beni takip etmeyi unutmayın Instagram'dan. Bakın şöyle göstereyim. Buradan ilerleyince de şeye geçiyoruz. Millet Kütüphanesi'ne geçiyoruz. Burası Söğütözü bu arada. Momentik. Arkadaşlar bu da otobüsümüz ve indik. Sıra da var çok fazla. Ve böyle bir yerde iniyorsunuz. Sonra ileride bakın gözüküyor ucu. Şurası. Şöyle. <laughs> Ve sonra yürüyorsunuz biraz.
Losing time.
Ve ilerliyoruz. Bakın burada çok uzun bir yol yürümeniz gerekiyor yani bir beş dakika. Ama güzel. Bayağı büyük bir yer arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle. Karşıda da saray var. Böyle.
Bu da saray yapmış.
Aydınlık çıkıyor mu? <laughs> Yani, ha bu arada arkadaşlar buraya gelirken bindiğimiz otobüs Dikim Evi'nden geçiyor işte. Cebeci'den geçiyor, Sıhhiye Köprüsü'nden veya işte Hızlı Tren Garı'ndan geçiyor. Çok sormuşsunuz. Ve numarası da üç yüz otuz dokuz. Buraya girerken de kimlik kartınızla birlikte giriyorsunuz. Yani bildiğiniz T C kimlik var ya o. Ondan öncesinde de internetten üyelik oluşturmanız gerekiyor.
E-Devlet.
Ne oldu?
E-Devlet üzerinden.
Ha?
E-Devlet üzerinden.
Ha evet. Evet evet diyorum.
<laughs> Ha bu arada <laughs>
Dış ses. <laughs> Dış ses yardımcı oluyor size.
çok müdahalede bulunmadım. <laughs> Dikkat et düşme.
Fazla bir tane bulunma.
I'm fading fast, I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights
Bakın arkadaşlar. Şu karşıda cami var ve burası da saray. Şuradan da girdik. Hadi gidelim. Yeterince geç kaldık. <laughs> İçeriği de çekeceğiz.
and headaches stack. Restlessness to hell and back.
Ve burası güzel gözüküyor. Şimdi geldik bakın. Çok büyük ya. Devasa büyük yani. Nasıl yansıyor bilmiyorum ama bayağı büyük yani. Arkadaşlar şu çok sorulan salon dördüncü katta bu arada. Bana sormuşsunuz. Şimdi dörde çıktık. Ve gideceğiz. Şimdi dördüncü kata geldiğinizde böyle bir yer karşılıyor sizi. Şu ileriden şöyle girince de o salona giriş yapmış oluyorsunuz. Bu dinlenme alanlarında falan da su, kahve falan ücretsiz. Sıcak çikolata falan bu şekilde. Tabii aynı zamanda şuralarda da oturma yerleri var. Buralar da çok güzel. Burada da çalışabiliriz. Bak boş hep. Şimdi buradan döndüğünüzde de görüyorsunuz mekan bura.
To hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta
Arkadaşlar normalde burada bir tane yer bulduk. Şu aşağıda yerler de var. Şimdi oraya gideceğiz. Çünkü orası daha iyi değil mi? Ortam çok güzel ve sessiz. Gelip burada çalışabilirsiniz. Akşam da çorba içeceğiz. Arkadaşlar şimdi kitaplarımızı bisiklet bulduk getirdim. Çok tatlı.
believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you. I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I
İçmeye gidiyoruz şimdi. Yemek salonuna geldik. E, çorba. Ha?
Mercimek çorbası.
Oley. Aa, harika, tamam. Ay çok oldu. Çorbamızı aldık. Çok doldurduk. Öyle. Afiyet olsun. Arkadaşlar çorbamızı içtik. Biraz da bu kısımda çalışacağım şimdi. Çünkü o taraf güzel ama bir de burayı deneyelim dedik çünkü daha önce hiç burada çalışmamıştım. Şimdi de bu tarafta çalışacağız. İsterseniz sizlerle biraz gezip hemen başlayalım. Bakın bu kısımda kitaplar steril olsun diye bir steril yapma aleti var. <laughs> Sterilizasyon diyorlar, ne diyorlar. Burada bir tarayıcı var. Çok güzel. Ve bu kısımda kütüphane. Gerçekten çok hoş.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Arkadaşlar yeni bir yer keşfettim. Burası hemen girişte. Bakın çok güzel bir yer. Ve gitme zamanı arkadaşlar. Bugün çok güzel çalıştım.
Güzel çorba içtik, vakit geçirdik, burayı gezdik. Aynı zamanda sizleri de çektik. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay. Arkadaşlar, Millet Kütüphanesi'nden dönüyorduk. Şuna bakın. <laughs> Fena kar yağıyor.
six A M and I'm up again.
Mahvoldum.
I got tired eyes, need a cup of blend, that's right.
<laughs> Güle güle.
In the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move.